Başla deyince başla.
Evet sevgili arkadaşlar. Bugün yine evlatları gezdirme günümüz. Evlat apolarımızı bir gezdirelim abiyle. Boncuk, Nazar.
Arabayı aç da.
Boncuk, Nazar.
Tamam. Kapının dedim.
İlerlere bak, burnun dibine bir kere. Sen normalde ikide bir kaçmazsın. Evet, Boncuk Bey'imiz, Nazar Hanım'ımız. Yürüyüşlere bak, ben sizin yürüyüşlerinizi yemez miyim? Tiplere bak. Tiplere bak, tiplere. Tipleye bak, tiplere.
Gel, gel. Hadi Boncuk.
Bir dur bir çağırma da bir göreyim, yüzlerini bir görelim. Boncuk, Nazar.
Şu şey tokası çıkıyor, tokasını alalım. Babası da rahat etsin. Hop.
Boncuk Bey, günaydın. <laughs> Tipe bak tipe. Nazar Hanım.
Çekiyor.
Bu tarafa gel de. Bu tarafa gel. Bu tarafa gelir misin? Boncuk gel. Nazar gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gelsin gelsin gelsin. <coughs> Gel. Boncuk gel oğlum gel. Gel gel babasının gülü gel. Babasının gülü gel. Tipi.
Babası, babasının gülü o muydu, öbürü müydü?
<laughs> Bu babasının prensesidir. Nazar. Hadi bak. Oy sizi ben yerim.
Hadi çek, giderken de çek.
Evet.
Çağır onları babacığım.
Hadi oğlum. Boncuk, Nazar hadi. Nazar gel. Çekme çekme, kendi gelsin.
Hadi kızım gel.
Gel hadi hadi. Hadi gel Nazar hadi. Hadi gel gel hadi geç hadi geç.
Tamam.
Ya geçer misin diyorum sana, ne bekliyorsun? Gel. Bekle.